Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu karaciğerden hiçbir farkı var mı? Nasıl temizledim görüyor musunuz? Yani en ince ayrıntısına kadar temizledim. Hemen şunu boşaltıyoruz içine. Evet. Çok fazla öldürmedik sebzeleri. Altını biraz açacağım. Tavuk ciğeri yapıyoruz. Sarımsak, yarım soğan kattım. Bir adet köy biberi. Bunları kavurdum. Şimdi bunu kattık içine. Evet. Evet. Önce bir tuz atalım biraz şöyle. Tuzumuzu attık. Şimdi karıştıracağım bunu. Daha sonra baharatlarını atacağım içine. Evet. Fokur fokur. Baharatlarını atalım. Kırmızı pul biber, acı, karabiber, kimyon ve karıştırıyoruz.
Etrafa mis gibi kokular yayılmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel oluyor. Tekrar kapağını kapatıyoruz. Bir beş dakika. Kısık ateşte kendine gelsin. Ondan sonra ciğerlerimiz oldu demektir. Evet, ciğerimiz oldu. Bunu söndürüyoruz. Gayet güzel pişti. Afiyet olsun.